Merhaba, Bozatlı İplik ve Bozatlı Tekstil olarak iş sağlığı güvenliği konusunda politikamız e, insana duyulan saygıya dayanmaktadır. Amacımız iş disiplininin yerine güvenli bir iş disiplini sağlamak. Güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı temin etmek üzere iş sağlığı ve güvenliği kanun ve yönetmeliklerin yanı sıra ekstra çaba sarf etmekteyiz. Sorumluluk bilincini oluşturmak ve bunu geliştirmek için en büyük gayretimiz olan eğitim bizim vazgeçilmezimizdir. İş yeri emniyetsiz durum ve hareketleri, olası kaza risklerini etkin bir risk değerlendirmesi yaparak önceden tespit ederiz ve bunu kontrol altına almayı amaçlarız. Tüm çalışanlarımızın, tedarikçilerimizin ve ziyaretçilerimizin oluşturan İ S G kurallarına uymalarını sağlamak, iş sağlığı ve güvenliği konusunda teknolojik gelişmeleri takip edip yatırımlarımızı ona göre yönlendirmek, İş sağlığı ve güvenliği kültürünü oluşturmak ve yaşam tarzı haline getirmek yoğun çalışmalar yapmaktayız. Sürekli gelişim için ölçülebilir hedefler planlayarak ki bu planların bütünü olan kazasız gün sayısını arttırmak ve bunun için çalışmak. Ben iş sağlığı ve güvenliği uzmanı Levent Zeki Yeniçeri. Sağlıklı günler dilerim.